Evet yeni güne başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Karşımızda GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayıldır var. Kudret Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın Semra Hanım, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler. FED'le başlayalım dilerseniz. FED beklentiler doğrultusunda 25 bas puan faize indirdi. Aynı Fatih Karahan'ın açıklamasına benzettim açıkçası ben o açıklamayı. Aralık'ta faiz indirimi kesin değil ifadesini kullandı. Fatih Karahan'da benzer bir açıklama yapmıştı sene başında. Faiz indirimlerini otomatik pilota bağlamadık demişti. Dolayısıyla aslında FED de bizim merkez bankamızda verilere odaklı bir faiz kararı verecek. Ama hem dünkü kararı siz nasıl değerlendirirsiniz hem de Aralık, Aralık ayına ilişkin beklentiniz nedir? Bir de şu çok tartışılıyor piyasada. Yani belki FED enflasyon tahminine bu kadar uzakken neden faiz indirimlerini sürdürüyor? Yani ekonomi bu kadar sıkışmış durumda mı? Ekonomik aktivitede bu kadar ciddi bir bozulma mı var? Yoksa FED aslında farkında olmadan da enflasyon hedefini mi değiştirdi diye bir tartışma var. Aslında tabii enflasyondaki hedeften uzak bölüme ilişkin tartışmaların bundan sonra devam edeceğini söyleyebiliriz. Onu ben en sona saklayayım. Genel FED'le alakalı yorumlamalarımı başlamak isterim. Şimdi tabii dün özellikle biz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarken o bölümde 3 tane çok kritik e, bilanço sonucu geldi Muhteşem Yedirden, bir de Fed'e odaklanmıştık. Fed burada 25 bas puanlık faiz indirimini gerçekleştirdi. Orada zaten piyasa beklentisi de e, bu görüntüsü görüntüleri ve burada çok fazla bir şaşırtan e, senaryo izlenmedi. İlaveten tabii ki Stephen Mir'in 50 bas puan indirim gibi çok agresif bir tutumu bir öncekinde olduğu gibi yine tekrarlamış oldu. Hatırlarsak onu da Trump e, koltuğa tutmuştu. E, bu yüzden de o bölümde aslında çok fazla şaşır, şaşırtan bir bölüm yok. Ama tabii bir yandan e, baktığımız zaman hükümet kapalı. Veri setine çok fazla bizler ulaşamıyoruz. Yeterli veri setine ulaşamıyoruz. O yüzden de yorum yapmak biraz sınırlı kalıyor. Ama FED tabii ki okyanus karar veri setine sahip olduğu için birazcık daha süreci daha iyi değerlendirmeye çalışıyor. Ama yine tabii ki e, veri görüntüsünden uzak bir değerlendirme yapıyor. Nitekim kapanma öncesindeki istihdam ve enflasyon dinamiklerine atıpta bulunarak orada çok ekstrem bir değişim olmadığınıden vurmakta. Bu yüzden de bu faiz indiriminde bir e, sorun görmedi. Ama devamlılığında aralık toplantısına ilişkin öyle net bir şekilde faiz inecek mesajı vermedi. Veri odaklı tavrının sürebileceğine ilişkin düşünceyi ön plana koydu. Şimdi tabii burada şu var. yani Biz henüz e, enflasyon ve istihdam dinamiklerine için çok detaylı e, çalışmalara ulaşamadık. Evet enflasyon verisi geldi. Ama bu enflasyon gelecek mi? Orada da biraz tereddütler var. İstihdamda ne durumdayız onları görebilmek şu an için mümkün değil. Ama Kasım ayında tabii ki bu süreç sonlanacağı düşüncesi hakim olduğu için Aralık toplantısını zaten e, diz mevcut belirleri görerek bir değerlendirme yapıyor olacak. Şimdi burada özellikle enflasyon %2 hedefinden çok uzakken Fed'in faiz indirimi yapması aslında tamamen bir ayarlama. Nasıl Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası şu anda enflasyon Arzu ettiğimiz o düşüşü sergilememesine karşın faiz indirimi yapıyorsa Amerikan Merkez Bankası da bunu bir ayarlama şeklinde devam ettiriyor. Burada tabii ki geçtiğimiz yıldan bu yana ben aslında bunu söylüyorum. Yani dünyada pandemi olduğu, savaşlar olduğu derken alışkanlıklar değişti. Dünya yeni bir e, denkleme evrilmeye çalışılıyor. Hala merkez bankalarının özellikle %2 enflasyonda ısrarcı kalması ve buna ilişkin bir patika oluşturuyor olması bence bunun değiştirilmesi gereken bir senaryo senaryoyla ölç e, doğrulanıyor. Ama hani hala Merkez Bankası bu tavırda devam ediyor. Evet Avrupa Merkez Bankası şu anda %2 enflasyonunda ama bu her ülkenin, her bölgenin bunu olacaktır şeklinde bir e, kesinlik olmaması gerekiyor. Bu açıdan enflasyonun Amerika'da %2 ile %3 arasında şekillendiği bir ortam çok sorun olmaması gerekiyor. Ama FED hala o %2 enflasyon hedeflemesi konusundaki arzusunu devam ettiriyor. Dolayısıyla kendisi de bu anlamda temkinli kalmaya çalışıyor. Çünkü 9'lardan 3'lere enflasyonu düşürmek değil mesele. 3'ten 2'ye düşürebilmek bu anlamda problem. Ee, bu da Fed'in bundan sonraki aksiyonlarını daha sınırlı yapabilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Nitekim 2026 yılına ilişkin FED'in beklentilerine baktığımız zaman da bunu çok net bir şekilde görüyoruz. İşsizliğin çok agresif bir şekilde artmayacağı, enflasyonun belli bir katılık döngüsü içerisinde devam edeceği bir ortamdayız. Bu açıdan da bu indirim çok e, sürpriz olarak görülmemeli. Aralık ayındaki olası bir indirim içinde verilerin gerçekten bunu desteklemesi gerekiyor. O yüzden istihdam dinamiklerine bakmakta fayda var. Tabi burada şunu da vurgulamakta fayda var. Dallas Fed'in bir araştırması vardı eskiden işsizliğin sabit kalabilmesi için 250 binlik istihdam artışına ihtiyaç varken şimdi bu rakamın 30 bine kadar düştüğü vurgusu söz konusu. Dolayısıyla biz istihdamda çok kötü veriler görmemiz lazım ki işsizlik oranı yükselmeli ve dolayısıyla FED aksiyonunu daha da istekli bir şekilde devam ettirmeli. Aksi takdirde da biraz daha sakin bir FED, bere odaklı bir FED hı hı. görmemiz çok şaşırtıcı olmayacaktır. Piyasaya yansıması ilk etapta nasıl oldu? Ve FED'in faiz indirimlerini sürdürmesiyle birlikte Türkiye bundan bu süreçten nasıl etkilenecek? Kendi iç içeride başka dinamiklerimiz de var tabii ki hali hazırda takip ettiğimiz ama onları bir kenara bırakırsak biz bu süreçten nasıl etkileneceğiz? Tabii FED öncelikle faiz indirimi sürecini bir seriye bağlayacak şekilde devam ettirmeyecek. Onu çok net bir şekilde vurgulamakta fayda var. Ama bir döngü içerisinde belli oranlarda Amerikan Merkez Bankası'nın da artık faiz indirimlerini sürdürebilme ihtimali var. Tabii bu gelişmekte olan ülkeler için iyimser bir gelişme. Ama tabii burada yine her ülke kendi iş dinamiklerinde ve şu anki döngüyü, ekonomik gelişmeleri kendi lehine ne kadar çekebiliyor buna bakmak lazım. Yani işin ticari ilişkiler boyutundaki farklılaşması bu anlamda önemli. Türkiye özellikle son süreçte Erdoğan-Trump görüşmesi sonrasındaki o iyimser tavır işin e, ekonomik, siyasi bölümlerine de yansıyacak mı? Bunu gelecek dönemdeki iş ilişkilerine e, ülkeler arasındaki ilişkilerdeki detaylandırmalarda da görüyor olacağız. Ama baktığımız zaman zaten yılbaşından bu yana Amerikan Merkez Bankası ve Amerika'nın uyguladığı politikalarla birlikte dolardaki değer kaybından ötürü gelişmekte olan ülke para birimlerinin önemli bir çoğunluğu zaten güçlü kalmaya çalıştı. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de Fed'in bu denklemini başlatıyor olması aslında işin çok daha iyimser bir bakış açısıyla ilerleyebilmesine olanak tanıyabilir. Bunu doğru bir şekilde kullanan ülkeler burada ayrışacaktır. Türkiye çok dinamik bir ülke. Özellikle Avrupa'nın son yıllarda özellikle ticari tarafta sergilediği olumsuzluklardan biz farklı ülkelerle yaptığımız anlaşmalarla ilişkileri güçlendirerek e, ihracat tarafında çok önemli değişimler kaydetmiştik. Bu yüzden de Türkiye yine bu bölümde e, ikili ilişkilerdeki iyimserliği de kullanarak e, bunu avantajlı hale çevirebilir. Ama tabii ki bu süreç e, Fed'in agresif bir tempoda faiz indirmeyeceğini de göz ardı etmemekte fayda var. Evet, e, Piyasaların gözü kulağı bir yandan da aslında Trump-Xi Jinping görüşmesindeydi. O kritik görüşme gerçekleşti. Görüşme öncesinde de zaten heyetler bir ön çerçeve anlaşmasını aslında ortaya koymuşlardı. E, dolayısıyla da piyasalarda pozitif bir beklenti vardı. İlk açıklamalar gelmeye devam ediyor Trump ve Xi Jinping'den ve pozitif açıklamalar olarak değerlendirebiliriz. Bunun piyasaya yansıması özellikle de altın fiyatları tarafındaki yansımasını nasıl gözlemliyoruz? Yani bir miktar e, bir toparlanma çabası olduğunu görüyoruz altın tarafında artık e, bir miktar e, dip görüldü altında buradan alalım anlayışı mı var altın tarafında Şimdi e, Amerika-Çin görüşmelerindeki alımlı hava zaten bize hafta başından itibaren yansıtılmıştı. Eğer zaten olumsuz bir süreç olsaydı muhtemelen Trump görüşmeyecekti. Hı hı. Ama zaten görüşme ve içeriklerdeki olumluluk önemli. İşte tarif eser sürecinin %57'lerden %47'lere düşmesi, soya fasulyesi alımının hızlandırılacağı Çin tarafındaki senaryolar gibi önemli anlaşmalar ve iyimsel senaryolar gündemimizi meşgul etti. Ve işte özellikle burada işte nadir elementler ve yapay zeka temalar birbirleriyle iç içe geçen bir dinamik olarak da karşımıza çıkıyor. Çünkü yapay zekada Amerika'nın işte nadir metallerde de işte elementlerde de burada Çin'in çok yoğunlukta olduğunu görüyoruz. O bölümde de tabii ki gelecek dönemdeki süreci dikkatli bir şekilde inceliyor olacağız. Ama piyasalar neyse özellikle altın cephesini konuşacak olursak şunu göz ardı etmemek lazım. Ekim ayında dip ve zirve rakamı arasındaki mesafe ons altında 562 dolar. Bu Nisan dönemindeki 3500 denemesinde oluşturduğu 543 dolarlık zirve dip arasındaki mesafenin üzerinde. Yani çok sert bir şekilde, çok ek ekstrem bir şekilde yükseliş kaydetti ons altın Ekim ayında. Tabii 4500'lere yaklaşan bir senaryoda tekrardan bu düzeltmenin oluyor olması aslında kısa vadeli denklemde risk yönetiminin ne kadar önemli olduğunu yatırımcılara bir kez daha göstermiş oldu. Hele hele bunu kaldıraçlı piyasada yapıyorsanız. İlaveten aslında bu geri çekemeler gelecek dönemki yeni yukarı yönlü reaksiyonlar yani o fırsatlar için de önem arz ediyor. Benim yapmış olduğum analizlerde 4170 ile 3860 arasında bir miktar daha yatay formun devam etmesi yani bu sert yukarı yönlü hareketten sonra bir miktar dinlenmesi ve bu dinlenme sonrasında tekrar yoluna devam etmesi. Neden? Çünkü hala riskler belli ölçüde devam ediyor. Hala merkez bankalarının alımları, ETF tarafındaki girişler, ve 2026 projeksiyonunda da altının portföylerde istekli bir şekilde olabileceği düşüncesi var. Dolayısıyla uzun vadeli perspektiften baktığımız zaman işte 5000'ler hatta 6000 dolarları konuşabileceğimiz bir ortam var ons altında. Ama bunun için özellikle 3860-4170 derken 3860 seviyesi Eylül ayının kapanış rakamı. Biz şu anda zaten ay kapanışına çok az kaldı. Yarın ayı kapatıyoruz. 3860'ın üzerinde aylık kapanış yapmamız demek Ardı ardına iki ay boyunca bunu yapıyor e, gerçekleştirdiğimiz anlamına gelir. Bu da yeni imser havanın devamı anlamına kalır. 3.860-4.170 bandının üst bölgesini aşarsak da hareket marjını çok daha istekli bir şekilde e, devam edebiliriz. Unutmayalım ki e, bu tarz sert hareketler sonrasında yani yukarı yönlü sert hareketler sonrasında oluşan bu geri çekilmeler temelde bir hikaye yoksa adı düzeltmedir ve sağlıklı trend hareketleri içinde bu düzeltmeler her daim yatırımcılar tarafından talep görür. Dolayısıyla 3860 üzerinde 10 altında ben yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünen taraftayım. Ama onun öncesinde biraz yatayda giderse çok fazla buna şaşırmamak lazım. Peki. Çok teşekkür ederiz Kudret Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Geceme Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ay değerlendirmiş olduk. Yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri bir